Protein izolasyonu ile alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Bu yine kendi yaptığım slaytlardan bir tanesi protein izolasyonu arkadaşlar. Biliyorsunuz doktora yaptığımı söylemiştim. Bu doktora ders döneminden kalan, ders döneminde yaptığım bir protein izolasyonu videosu. Protein izolasyonu da yaptım arkadaşlar. Ee, ve saflaştırması da yaptım. Videolarımda onları görebilirsiniz. Protein nedir? Protein gördüğünüz üzere protoa sözcüğünden gelen, Yunanca bir kelimeden gelen taşıyan, birincil öneme sahip anlamını taşıyan bir kelimedir arkadaşlar. Pro, birincil öneme sahip. Pro İngilizce'de İngilizce'de düşündüğüm, bizim bildiğimiz gibi pro. Yani önemi yüksek manasına geliyor. Bu da prota sözcüğüymüş. Prota birinci öneme sahip anlamını taşıyan bir sözcükmüş. Yunanca'dan geliyormuş arkadaşlar. Şimdi proteinler kısaca üstün körü değil de genel bir ifadeyle bahsedersek amino, amino asit zincirlerinin birleşmiş hallerine denir. Proteinler bunlardır. Taşıyıcı R N A'nın e, her bir kodon, her üç, her bir kodonundan üç baz içeren her bir kodonundan elde edilen amino asitler, sonu amino asitlerin birleşmesiyle oluşan, zincir haline gelmesiyle oluşan yapılara proteinler deniyor. Şimdi proteinleri biz izole edebiliyoruz. Ne tür proteinleri izole edebiliyoruz arkadaşlar? Enzim gibi proteinleri izole edebiliyoruz. Membran, yani zardaki proteinleri, hücre zarındaki proteinleri ve hücre zarındaki reseptörleri biz izole edebiliyoruz. Antikorları izole edebiliyoruz arkadaşlar. Büyüme faktörleri denen proteinleri izole edebiliyoruz. Şimdi bunların her birinin izolasyon için belli bir prosedürler var. Şimdi her protein, e, şöyle söyleyeyim. Mesela bir mikroorganizmayı düşünün. Bir enzim ürettiğini düşünün. Bu mikroorganizma bu enzimi hücre dışına da salgılayabiliyor. Hücre içinde de tutabiliyor. Eğer gram negatifse periplazmik bölgesi var hücre zarının. Hücre zarında da tutabiliyor. Hücre duvarının ile hücre zarı arasında periplazmik bölge diye denen bir yer var. Peptidoglikanla dış hücre zarı arasında. Bu periplazmik bölgenin içinde de tutabiliyor. Şimdi biz önce proteinimizin nerede olduğunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Eğer süpernatanttaysa işimiz kolay. Eğer hücre içindeyse bizim homojenizasyon yapmamız gerekecek. Bunları biraz sonra değineceğim. Protein izole etmek için bazı araçlar lazım. Hepimizin bildiği üzere, bilmeyenlerimiz varsa da bunları tekrar geçelim. Çünkü bunlar artık genel geçer ifade, genel geçer şeyler oldu.
Terazi, pH metre, manyetik karıştırıcı, buz makinesi, homojenizatör. Homojenizatör önemli arkadaşlar. Hücre içi veya hücre zarı e, izolasyon için. Santrifüjler, kromatografi sistemleri, spektrofotometre, liyofilizatör gibi aletler. Liyofilizatör soğukta dondurarak kurutan bir araçtır. Diyaliz tüpleri, tampon çözeltiler gibi e, materyallere, aletlere veya solüsyonlara, solüsyonlara ihtiyacımız vardır. Protein özütünün hazırlanması aşaması var. Önce bizim protein özütünü hazırlamamız gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey, ben protein özütü dedim ama bu doku için, hayvansal doku için geçerli bir şey. Ya da mikroorganizma için de bunu düşünebilirsek, düşünecek olursak, e, hücre içi proteini ya da hücre zarındaki proteini elde etmek için homojenizasyon aşamasından sonra elde edilen özüte protein özütü denir. Zaten süpernatanda ise sıkıntı yok demiştik arkadaşlar. Çünkü zaten hücre süpernatana bırakıyor. Hemen onu santrifüjlersiniz. Santrifüjledikten sonra dışı yukarıda kalan sıvı zaten sizin proteininizin bulunduğu sıvıdır. Biyolojik materyallerden burada nelerden bahsetmişiz? Hayvanlardan demişiz. Kan veya belli organ ya da dokudan alınan örnekler. Yani bunları homojenize, homojenize ederek, karış, parçalayarak içindeki proteini ortaya çıkarma işlemi. Küçük canlılar ne gibi? Kurt, kurtçuklar gibi, sinekler gibi, böcekler gibi bu tür canlılardan tüm vücut kullanılarak elde edilir. Hayvan hücre kültüründeki hücrelerden yapılabilir, bitkilerden yapılabilir. İşte kök, gövde veya yaprak, çiçek, ne tür alandan istiyorsanız o alanın kısımlarını keserek ya da işte e, kopararak alabilirsiniz. Mikroorganizmalardan demiştik arkadaşlar. Mikroorganizmalardan protein özütü hazırlanabilir. Şimdi protein ekstraksiyonu dedik. Bunu mikroorganizmalar üzerinden anlatmak istiyorum. Şimdi her bir e, işte dokudan olsun, bitkiden olsun e, vesaire vesaire çeşitli işlemlerin çeşitli prosedürleri var. Ama bunların birbirine benzer prosedürleri var. Sadece ufak tefek ayrıntıları var. Onları da e, tek tek anlatmak yerine sadece mikroorganizmalar üzerinden gitmek istedim. Proteinler demiş olduğum, anlatmış olduğum gibi ya hücre dışı ya da hücre içi ya da hücre zarında, hücre zarına salgılanabilirler. Hücre dışına salgılanan proteinler santrifüjlendikten sonra süpernatanda kalan kısım alınarak elde edilebilir. Zaten o hazır protein. Ama bunun bir de hücre içi olanı var. Bu eğer hücre içi salgılanıyorsa bizim proteinimiz ya da hücre zarında ise işte burada homojenizasyona gereksinim duyacağız. Homojenizasyonu nasıl yapabiliriz? Homojenizasyon için e, homojenizatörler var. İşte teflon başlıklı homojenizatörler, e, ultrasonik homojenizatörler vesaire vesaire, işte bıçaklı homojenizatörler gibi. E, eğer hücre mikroorganizma ile uğraşıyorsanız ultrasonik bir homojenizatör size yeterli olacaktır. Benim kanaatimce. Ultrasonik homojenizatörden kastım şu arkadaşlar. Şu arkadaş ultrasonik bir homojenizatör. Oradan görülüyor mu yeterince bilmiyorum. Biraz daha yaklaştıracağım. Evet. Bu bir ultrasonik homojenizatördür. Şu çubuğu bizim Falcon'un içine koyduğumuz ya da Beher'in içine koyduğumuz mikroorganizmalarımızın içine daldırırız ama tam dibinde değdirmeden biraz e, yüzeye yakın tutarak işlemi gerçekleştiririz. Her beş dakikada bir ya da işte üç dört dakikada bir e, hücrelerin parçalanıp parçalanmadığına dair mikroskop altında boyama yaparak bakabiliriz. Bunu basit boyalama, basit boyalamayla, boyama işlemiyle yapabiliriz. İşte metilen mavisiyle boyadıktan sonra e, bu arkadaşları görebiliriz. Eğer parçalanma var ise, parçalandıysa artık homojenizasyona bir son vermeliyiz. Eğer devam edersek proteinlerimiz proteinlerimiz aktivitesini kaybedebilir. Proteinlerimizi de parçalayabiliriz. O yüzden hücreler parçalandığı anda bizim işlemimiz, homojenizasyon işlemimiz bitmesi gerekiyor. Bunu tekrar yüzde yüze getireyim. Homojenizasyondaki işlem hücre çeperi engelini aşmadır. Mantık bu. Eğer ne demiş ne demişim? Isıya duyarlı, ısıya duyarlı bir proteinaz proteinse buzda işlem yapılmalı. Çünkü homojenizasyon sırasında, esnasında çok aşırı bir ısı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Eğer proteininizi soğukta tutmanız gerekiyorsa, sıcakta bozuluyorsa kesinlikle buz içerisinde bu işlemi yapın, yoksa proteininizi kaybedebilirsiniz. Proteazlar ortaya çıkıyorsa, ki bunlar genellikle ortaya çıkıyor, kendi proteininizi parçalamasını engellemek için fenilmetilsülfonil florür gibi inhibitör, proteaz inhibitörleri kullanabilirsiniz. Homojenizasyon işlemine başlamadan önce e, tampon çözeltisi, inhibitör ve hücrelerinizi, mikroorganizmalarınızı karıştırdıktan sonra homojenizasyona başlayın. Çünkü e, proteazlar bildiğiniz gibi piranalar gibidir. Protein yiyicilerdir. Hemen proteininizi yiyiverirler. Ondan dolayı dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi proteinimizi parçaladık. Şey, e, mikroorganizmamızı parçaladık, organizmamızı parçaladık. Proteinimizi ortaya çıkarttık. Sırada ne var? Kademeli bir santrifüjleme yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Kademeli bir santrifüjleme ile Kısmi saflaştırma dediğimiz şeyi yapmamız gerekiyor. Şimdi tekrar yakınlaştırıyorum. Bu tablo, şimdi dokuyu parçaladık. Siz burada mikroorganizma olarak düşünün. Mikroorganizmayı parçaladık. Homojenatımız elde var. Hemen dokuz yüz altmış G'de on dakika santrifüjleyin diyor. Burada bir pelet çökecek, bir de süpernatant kalacak. Çöken pelette diyor ki yani devam etmeyen parçalanmış protein, parçalanmış e, doku, burada doku dediği için parçalanmış dokular. Bizim bizde de e, hücre zarı, membran, bu tip şeyler oluşacak pelette. Ama süpernatantta ise ne kalacak? Sitoplazma, organ, o, mikroorganizma organel olmayacağından dolayı sitoplazma içeriği kalmış olacak. Doku, dokuda ise eğer dokuda yapıyorsanız işte gereksiz kısımlar altta kaldı. Süpernatantta ne kaldı? Şimdi onları söyleyeceğiz. Ha, burada özür dileyerek söylüyorum. Ee, birinci aşamada pelette plazma membranı ve nüklei kaldı diyor. Doğru. <clears throat> Süpernatanttan devam ediyoruz. Bizim proteinimizin süpernatantta olduğunu düşünüyoruz. Süpernatanttan devam ettik. Şimdi e, elde ettiğimiz süpernatantı tekrar bir santrifüjleme yoluyla kademeli olarak devam edecektik ya. yirmi beş bin G'de bu sefer on dakika tekrar santrifüjleme yapıyoruz. Gördüğünüz gibi binden yirmi beş bine çıktık. Ee, bu şekilde de yine bir pelet yine bir pelet ve süpernatant oluşumu göreceğiz. Bu sefer peletimizde ne var? Mitokondri ve lizozomlar var. Eğer doku yapıyorsak arkadaşlar. Eğer doku yapıyorsak mitokondri ve lizozomlar var. Eğer mikro, mikroorganizma yapıyorsak bu pelette bu şekilde organeller olmayacak. Belki bu aşamaya bile gelmemize gerek kalmadan biz hemen e, bir üst aşamada aldığımız süpernatanı kullanabileceğiz. Zaten genellikle öyle yapmamız gerekiyor. Çünkü organel yok. E, süpernatanın içinde sitoplazma sıvısını içe, sitoplazma sıvısı var. Neyi çökelteceğiz arkadaşlar? Ondan dolayı dokuyu, dokuyu kullanmıyorsak birinci aşamada işimiz bitmiş oluyor.
Şimdi yine eğer e, mitokondri ve lizozomu da ayırdık. Pelette bu var, süpernatantta bu var. Şimdi bizim proteinimiz mitokondri ve lizozomlarda da değilse yine süpernatant alıyoruz. Bu sefer aldığımız süpernatantı otuz dört bin G'de otuz dakika santrifüj ediyoruz arkadaşlar. Bunun sonucunda ne elde ediyoruz? Golgi kompleksi pelette kalıyor. Süpernatantta da endoplazmik retikulumlar ve sitoplazma içeriği kalıyor. Bu yine Golgi cisimciğini ayırdıktan sonra süpernatantı tekrar yüz beş bin G'de santrifüj, yüz dakika santrifüj edersek bu sefer endoplazmik retikulum çökelecek arkadaşlar ve elimize sadece ve sadece sitoplazma içeriği kalmış olacak arkadaşlar. Ve bu ultrasantrifüj makineleriyle yapılacak bir şey. yüz beş bin G kolay bir e, güç değildir. Her makine ulaşamaz buna arkadaşlar. Evet. Biz yine mikroorganizmadan devam et, devam edelim anlatmamıza. Şimdi homojenizasyon yaptık. Homojenizasyonda en çok kullanılan tamponlar fosfat ve trishassel tamponları imiş. Biz fosfat tamponunu kullandık. Biz pardon, biz trishassel tamponunu kullandık. Protein kararlılığını artırmak için E T A, iki merkapto etanol ve sistein kullanılabilir. Eğer proteininiz çok kararlı bir yapıya sahip değilse. Yine homojenizasyon sonrasında bir yağ tabakası oluşacak arkadaşlar. Bu yağ tabakasını eğer doku yapıyorsanız daha çok oluşacak. Bu yağ tabakasını bir cam yünü ile süzebilirsiniz. Yine alttaki alta geçen süpernatanı alarak <clears throat> hücre içi proteini elde etmiş olursunuz. Protein derişimini artırmak için tabii protein derişimini artırarak saflaştırmaya gitmeniz gerekiyor ki e, zaten orada da yapacağınız birçok kayıptan sonra elinize saf protein almış olabilirsiniz. Şimdi yüzde yüzlük bir enzim aktivitesi olan bir enzim koyduğunuz bir saflaştırma prosedürüne sonu, bu prosedür sonunda saf proteini, saf enzim elde edersiniz ama bu enzimin aktivitesi yüzde otuzlara kadar düşer. Örnek veriyorum yani. Bu yüzde otuzlara kadar düşen enzimin aktivitesi bile saf olduğu için çok yüksek bir aktivitedir. Bundan dolayı bu saflaştırma yapmaya değiyor arkadaşlar.
Şimdi protein derişiminin artırılması için öncelikle kuru polimer kullanılabiliyor. Sephadex. Yani bunlar gördüğünüz şeyler kolon dediğimiz şeyler. Bu temiz kolon. Sephadex'in içinde bulunduğu. İçi porlu bir yapıya sahip. Ee, şöyle düşünebilirsiniz. Unu bu kolonun içine, yani şu plastik şey kolon diyoruz. Unu koyun. Unun üstünden su bırakın ya da nişasta olabilir bu. Ne bileyim irmik olabilir. Yani tane, tanecik boyutları farklı. Anlatabiliyor muyum? Tanecik boyutları farklı derken neyi kastediyorum? Şimdi G yirmi beş Matrix Sephadex var. Bunların işte atıyorum G elli, G yetmiş beş, G yüz gibi e, boyutları var. Bunların bu rakamların ifade ettiği şeyler bunun tanecik büyüklüğü. Yani tuttuğu protein boyutu. Bu gördüğünüz sarı şeyde saflaştırma esnasında bizim sisteme gönderdiğimiz protein, yani süpernatanımız. Biraz önce elde ettiğimiz mikroorganizma şeyinde, santrifüjlemesinde, kademeli santrifüjlemede aldığımız süpernatan bu işte. Bunu kolona aktarıyoruz. <clears throat> Tabii bunu ilk önce kolona aktarmadan önce bazı aşamalarımız var. Yani bu sephadex kolon için, kolonda ayırma için kullanılan bir şey. Derişimi artırmak için gerekli. Ultrafiltrasyon dedik. Ultrafiltrasyonu yaptık. Biraz önce anlattım. Diyaliz. Diyaliz e, bizim ne işimize yarayacak? Aslında bunun sıralaması var. Ultrafiltrasyon, özür dilerim, ultrasantrifüj anladım ben bunu. Ultrafiltrasyon, ultrafiltrasyon da e, belli pro, proteinleri üste bırakıp küçük proteinleri altta geçmesini sağlayarak ayırma yapar. Protein derişimini bu şekilde artırabilir. Sizin kendi istediğiniz protein derişimini artırabilir. Ultrafiltrasyon. Diyaliz, liyofilizasyon, çöktürme. Şimdi diyaliz e, saflaştırma sıralaması şudur. Homojenizasyon yaparsınız. Kademeli santrifüjleme yaparsınız. Ondan sonra kademeli santrifüjleme yaptıktan sonra çöktürme yaparsınız. Çöktürmeyi de amonyum sülfat çöktürmesi yapıyoruz genellikle. Bu amonyum sülfat çöktürmesi yaptıktan sonra amonyum sülfat bildiğiniz gibi tuzdur arkadaşlar. Suyu çeker e, ve proteinler çöker. Belli bir yüzdeye göre yapılır bu.
Tuz yüzdesi arttırıldıkça protein daha fazla çöker. Çünkü ortamdaki suyu çektiği için proteinin e, hidrofobik kısımlarını ortaya çıkartır ve hidrofobik kısımlar birbirleri protein ortaya çıkan hidrofobik kısımlarıyla birbirlerine yapışarak çökelirler. E, tuz suya bağlanır. Hidrofilik kısımlardan suyun hidro, e, suyu sever. Suya bağlandığı için de proteinden su ayrılmış olur ve protein çöker. E şimdi elimizde tuz, tuzlu protein çözeltisi var. Ne yapacağız? Bunu diyaliz yapacağız. Homojenizasyon yaptık. Amonyum sülfat çöktürmesi yaptık. Amonyum sülfat çöktürmesinden kast, e, man, kastımız ne? Bunun mantığı <clears throat> kısmi olarak biraz daha saflaştırmak. Yani saflaştırma aşamasından önce saflaştırabildiğimiz kadar saflaştırmak proteinimizi, kendi istediğimiz proteinimizi. Sonra bu tuzdan kurtulmamız lazım. Diyaliz de tam burada devreye giriyor. Elde ettiğimiz süpernatanı, amonyum sülfat çöktürmesinden sonra elde ettiğimiz süpernatanı diyaliz poşetine koyarız ve onu bir gece bekletiriz. iki üç kere suyunu değiştirerek bütün tuzun dışarı akmasını sağlarız. Sonra elimizde e, tuzsuz bir süpernatan olur, protein olur. İşte bu proteini artık işte low pressure'da mı yapacaksınız? E, H P L C'de mi yapacaksınız? O sizin bileceğiniz iş. Saflaştırmaya başlayabilirsiniz. Kolona yükleyebilirsiniz. Liyofilizasyon bildiğiniz gibi dondurarak buharlaşmayı sağlıyor. Diyaliz tuzu dışarı atıyor. Çöktürme proteini çöktürüyor. İstediğiniz proteini daha çok çöktürüyor. Bu şekilde işleminize devam edebilirsiniz arkadaşlar. Amonyum sülfat çöktürme tablosu diye bir tablo var. Tabii amonyum sülfatı neye göre koyuyorsunuz diye sorabilirsiniz. Neye göre koyuyoruz? yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, yüze kadar derişimlere hesaplanmış bir tablo var. Amonyum sülfatın molekül ağırlığına göre. Tabii bu yüz mililitre çözeltiye göre hazırlanmış bir tablo. Bunun bir litresine göre hazırlanmış tabloları da var. Ve sıfır santigrat derecede yapılan bir işleme göre hazırlanmış bir tablo bu. yirmiden de başlayabilirsiniz proteininize göre. Hangi aşamada işte yirmi, otuz, kırk, elli, altmış diye devam edebilirsiniz. Ya da işte yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz diye devam edebilirsiniz. Ya da yirmi, kırk, seksen diye devam edebilirsiniz. Zaten direkt seksenli, seksenli derişimlere, seksen beşli, doksanlı derişimlere geldiğinizde bütün proteininiz çökelmiş olacak. E, amaç burada kademeli çöktürerek hangi kademede bizim proteinimiz var, o proteini diğer proteinlerden ayırarak elde etme. Mantık bu ve kadem kısmi olarak saflaştırma.
Ee, şöyle arkadaşlar, diyelim yüzde kırklık bir amonyum sülfat çözeltisi hazırlayacaksınız. Ne yapıyorsunuz? yirmi iki nokta dokuz gram amonyum sülfat tartıp yüz mililitreye ekliyorsunuz. Bu. Ardından yüzde kırklığı yüzde altmışlık yapmak istediniz. Nasıl olacak? Direkt otuz altı nokta altı gram tartıp yüz mililitreye mi ekleyeceksiniz? Tabii ki hayır arkadaşlar. Başta yüzde kırklık çözeltiniz vardı zaten. yirmi iki dokuzu koymuştunuz. Hemen ne yapıyorsunuz? Hemen bakın burada bir sütun daha var. Burada başta ne aldınız? kırk aldınız değil mi? Hemen buradan geliyorsunuz, kırkı buluyorsunuz. yüzde kırk. yüzde kırk elimde var demek bu. yüzde kırkı takip edin arkadaşlar. Kaçlık yapacaksınız? yüzde seksenlik yapacaksınız değil mi? Pardon, yüzde altmışlık yapacaksınız. yüzde kırk elimde vardı. yüzde altmışlık yapacağım. Bu sefer ne yapmam lazım? on iki nokta iki gram daha eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Elinizdeki çözeltiye on iki nokta iki gram daha eklerseniz yüzde altmışlık bir amonyum sülfat çözeltisine sahip oluyorsunuz. Ve proteininiz ona göre yüzde altmışlığa göre çökelmiş oluyor. Bu tablo bu işe yarıyor. Ve çok da başarılı bir tablo arkadaşlar. Ee, işinizi aşırı derecede kolaylaştırıyor. Amonyum sülfat çöktürmesi tablosu da bu şekilde buradan kullanarak yapabilirsiniz. Ve sonuçta daha saf bir protein elde etmiş oluyoruz. E, nasıl anlıyoruz? Her çöktürmede e, ya enzim aktivitesi ölçümü yaparsınız, absorbans ölçümü yaparsınız. Enzim aktivitesinden sonra absorbans ölçümü yaparak enziminizin yoğunluğuna bakarak e, hangi aşamada sizin kendi proteininiz çöktüğünü anlayabilirsiniz arkadaşlar. Enzim aktivitesine bakıyor iseniz. Diğer başka proteinlere bakıyorsanız ona göre bir e, prosedür var, vardır mutlaka literatürde arkadaşlar. <clears throat> Tuzdan kurtulmak için diyaliz yapılır olduğunu söyledim. Artık sonraki işlem protein saflaştırmasıdır. Bu işlemi low pressure, yani bizim laboratuvarımızda low pressure var. Ben bunun dersini alıyorken de low pressure'da yapmıştık. Low pressure bu arkadaşlar. Şu kısım toplayıcı kolektör. Şurası kolonları tutan yer. Çok küçük olabilir şu an. Görünmüyor olabilir. Şu bilgisayarımız e, canlı olarak direkt U V, şurada U V okuyucu var. E, U V ile protein geçişini okuyor. Biz geçen proteinlerimizin dalga boyuna bakarak yoğunluğunu ölçebiliyoruz buradan. E, şurası A ve B diye iki tane iki tane hortum var. Hortum diye artık nitelendireyim. Bu A ve B iki ayrı hortum, iki ayrı solüsyonunuzu, yani birisi tamponu alıyorsa diğeri işte istediğiniz çözeltiyi al, aldırabiliyorsunuz. Yani, yani kademeli tuz konsantrasyonu yap-, yaptırabiliyorsunuz. Ee, iyon exchange kromatografisi yapacaksanız eğer bu şekilde kademeli tuz konsantrasyonu vererek kolondaki proteini e, geçirebiliyorsunuz. Çok e, salabiliyorsunuz. Her konsantrasyon artışınızda o miktarda, o oranda protein geçişi artacaktır. Çünkü iyon dengesi değiştiğinden dolayı. Proteinler proteinler e, iyon negatif, tuz negatif bir e, iyonla geliyorsa, proteinler de negatifse tuz ne kadar fazla gelirse o kadar proteini itecektir arkadaşlar. Ya da e, tuz negatif olduğunu biliyorum ben. Ya da tam tersi pozitifse pozitif proteinleri itecektir. Ondan dolayı e, buna iyon exchange kromatografisi diyoruz. Bir sürü farklı kromatografi tipleri de var. E, mesela hidro, hidrofobik etkileşim kromatografisi var. E, o şekilde de yapılabilir. Ama bunun prosedürü farklı. L P bu şekilde arkadaşlar. En son saflaştırma aşamasına kadar geldik. Protein izolasyonumuzu yaptık. E, saflaştırmamızı da yaptıktan sonra ne yapıyoruz? S D S PAGE yapıyoruz arkadaşlar. S D S PAGE'de, PAGE'de proteinlerimizi görüntülüyoruz. İsterseniz bunlardan Western blot yaparak e, antijen, eğer antijense proteininiz, antijen antikor ilişkisi, ilişkisiyle antijeninizi e, görünür hale getirebilirsiniz. Western blot biliyorsunuz protein ölçümünde kullanılan bir, e, protein görüntülemede kullanılan bir e, yöntemdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.